Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili 11. sınıflar, sizler için hazırlamış olduğum 2025-2026 eğitim öğretim dönemi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin ve sınavdan arkadaşlar 100 almaya gayret gösterin. Yani bu sınavı dinlediğinizde 100 almamanız işten bile değil sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım ilk sorumuza başlayalım. 1. Biyoçeşitliliği etkileyen fiziki faktörler nelerdir? Şimdi biyoçeşitliliği etkileyen sevgili arkadaşlar 3 tane faktör var. Bunlardan birisi fiziki faktörlerdir. Diğeri biyolojik faktörlerdir. Ve diğeri de paleocoğrafyadır. Bunların hepsininle alakalı örneklerini vereceğim. Paleocoğrafya. Yani hangileri neyi etkiliyor? Bakalım. Şimdi zaten siz burada sadece böyle bir sınav geldiğinde fiziki sorduysa sadece fiziki yazmanız yeterli olur. Yani diğerleri de yazılabilir sevgili arkadaşlar. Yani sorulabilir. Tamam mı? O yüzden şimdi fiziki coğrafyada ilk en önemli faktör nedir? İklimdir sevgili arkadaşlar. Daha sonra nedir? Yer şekilleridir. Yani dağlık mı, düzlük alanlar mı? Daha sonra nedir? Topraktır. Şimdi toprağın yapısı da diyelim şöyle. Toprağın yapısı önemli. Ve olmazsa olmaz su kaynaklarıdır sevgili arkadaşlar. Su. Şimdi gelelim biyolojik faktörlere. Yani canlılarla alakalı. O zaman burada en çok etki eden kim? İnsandır sevgili arkadaşlar. Ve diğer canlılar diyebiliriz bunun içerisine. Yani diğer canlılar. Paleocoğrafya. Yani paleocoğrafya gördüğünüz zaman aklınıza eskiden olan olaylar gelsin. Yani mesela eskiden ne olmuş arkadaşlar? Onun sınıftaki konularınızdan hatırlayın. Kıtaların kayması. Değil mi? Yani kıtaların kaymasıyla bazı canlılar orada kalmış. Mesela Avustralya kanguruları gibi diyebiliriz. Yine bir sonraki mesela paleocoğrafyadaki faktörlerden birisi de nedir? Eskiden olmuş olan iklim değişiklikleri. Tamam, eskiden olan iklim değişiklikleri. Yani mamutların ölmesi gibi diyebiliriz sevgili arkadaşlar buna. Tamam. Olayımız bu. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. 2. Kendine has bitki örtüsü ve hayvan topluluğu olan bölgelere biyom denir. Benzer bitki ve hayvan toplulukları arkadaşlar. Yukarıda işaret alanlarını gösterilen biyomların isimlerini yazınız. Şimdi bakalım. Birinci biyomumuz şurada. Bakın burası birinci biyom. Şimdi birinci biyomun olduğu yerde ne var? Bakın burası Grönland'ın iç kesimleri. Grönland'ın içinde hangi biyom vardır? Kutup biyomu yer alır sevgili arkadaşlar. Buraya yazdık. Evet, ikinci biyom şurada. İkinci biyomda nerede? Sibirya'nın kuzey kesimleri ve Kanada'nın kuzey kesimlerinde yer alan tundra biyomudur sevgili arkadaşlar. Üçe gelelim. Üçüncü biyomumuz bakın nerede? Hemen Avrupa'nın batı kısmında arkadaşlar. Batı Avrupa tarafında diyebiliriz. Şimdi buna ne diyeceğiz? Kışın yaprak döken orman biyomu. Yaprak döken orman Biyomu diyebiliriz. Tamam. Nerede? 4 numara. Bakın 4 numara burada yer alıyor. 4 numaranın bulunduğu alan yani 0. Yani burası neresi sevgili arkadaşlar? Ekvator. Ekvatorun bulunduğu alanlarda hangi biyom vardı? Yağmur ormanları biyomu vardı sevgili arkadaşlar. Yağmur ormanları biyomu dedik. 5 numara. 5 numara olan hemen ekvatora yakın. Burada aslanların, zürafaların, zebraların yaşadığı, uzun otların olduğu biyom nedir? Hatta belgesellerin en çok çekildiği biyom savan biyomu diyebiliriz sevgili arkadaşlar. 6 numara. Şimdi bakın 6'nın olduğu yerde Avustralya'nın iç kısımları göstermiş. Burada ne vardı? Çöl vardı. Bu yüzden burası ne biyomu oldu? Çöl biyomu olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Devam. Neredeyiz? Üçüncü soruya gelelim şöyle. 3. Karbonu açığa çıkaran olaylardan 4 tanesini yazınız. Şimdi arkadaşlar yani karbon, karbondioksit bundan bahsediyoruz. Şimdi mesela en önemlisi burada bir kere solunum diyebilirsiniz. Yani solunum. Yani canlı solunumu. Şimdi ne yapıyorsunuz mesela? Siz nefes alıp nefes veriyorsunuz değil mi? Yani bizler de aynı şekilde şu an konuşuyorum. Ben de nefes alıp nefes veriyorum ve karbon açığa çıkıyor. Oksijen alıp karbondioksit veriyoruz. En büyük etkenlerden birisi nedir? Volkan patlamaları mesela. Bunlar nedir? Karbonun açığa çıkarır. Daha sonra maalesef ki orman yangınları arkadaşlar. Bunlar karbonu açığa çıkaran en büyük olaylardan birisidir. Yine fosil yakıt kullanımı. Mesela bakın. Fosil yakıt kullanımı. Kullanımı. Mesela nedir? Bu da karbonu açığa çıkar. Yine ekstra mesela şey söyleyelim. Ne diyebiliriz mesela? Heh, canlıların çürümesi arkadaşlar. Bakın çürüme. Şimdi canlıların çürümesi yani çürüme sonucunda bir böyle pis bir koku ortaya çıkar. Yani buna leş deriz arkadaşlar. İşte oradaki çıkan koku karbondioksittir. Yani karbon açığa çıkan olaylar bunlar. Tamam. Bunları yazdığınızda muhtemelen karbon döngüsüyle ilgili bir sorunuz gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuz. 4. Bir bölgede canlı ve cansız varlıkların karşılıklı ilişkileriyle oluşan bütün ekosistem adı verilir. Ekosistem oluşturan canlı ögeler nelerdir? Birer örnekle yazınız. Şimdi canlı ögeler kim? Mesela şöyle yazalım. Canlı ögeler. Canlı ögelerdeki bir kim var burada? Üreticiler. Tamam, üreticiler. Yani örnek vereceğimiz zaman üreticiler dediğimiz kim? Üreticiler bitkiler sevgili arkadaşlar. İşte bu kadar. 2. Tüketiciler. Tüketiciler. Yani tüketiciler dediğimiz ot yiyen ya da ne bileyim işte bazı hayvanları yiyen canlılar. Yani mesela buna da şey diyebiliriz. Hayvanlar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tamam. 3 numara. 3 numarada nedir? Ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcıların en güzel örneği nedir? Mikroorganizmalar ya da mantarlar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani şöyle küçük yap. Mikroorganizmalar da diyelim buraya. Tamam. Olayımız bu.
Şimdi gelelim 5. sorumuza. 5. Sahip olunan kaynaklara oranla nüfusun fazla olduğu ya da ekonomik büyümeye oranla nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkelerde nüfus artış hızını azaltmayı amaçlayan politikalar uygulanır. Bakın, nüfus artış hızını azaltmayı amaçlayan. Tamam. Bu nüfus politikasını uygulayan ülkelerden 3 tanesini yazınız. Yani bize diyor ki nüfusu fazla olan ülke söyle ki bunlar azaltmaya çalışsın. Kimdir bunlar arkadaşlar? Yine Hindistan bunu yapıyor. Sakın ola sakın Çin falan yazmayın. Çin arttırmaya yönelik politika uygular. Japonya arttırmaya yönelik politika uygular. Rusya arttırmaya yönelik politika uygular sevgili arkadaşlar. Yine daha sonra mesela uygulaması gereken ülke kim? Nijerya gibi ülke. Yine sonra Pakistan. Yani bunlarda inanılmaz derecede doğumlar fazla. Ya da Afrika'daki ülkeleri buraya doluşturabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Somali'si yazabilirsin. Mesela sonra Mısır diyebilirsiniz buraya. Yine işte Kenya yazabilirsiniz. Ya bunun gibi çoğaltabilirsiniz bunları. Mesela Afganistan yazabilirsiniz. Tamam, Afganistan. Yani bunların birçok örneği var sevgili arkadaşlar. Zaten nüfus artışını azaltmayı amaçlayan ülkeler genellikle bakın gelişmemiş ülkeler olur. Bilginiz olsun. Tamam. Devam edelim. Altıncı soru. 6. Ramsar Sözleşmesi. Sulak alanların korunması ve sürdürülebilir kullanımını sağlamayı amaçlayan uluslararası bir sözleşmesidir. Ramsar Sözleşmesi Türkiye'de korunan 3 tane sulak alan yazınız. Yazalım arkadaşlar mesela. Kullanılan sulak alanlarda mesela nedir? Manyas Kuş Cenneti. Tamam mı? Mesela. Daha sonra Uluabat Gölü. Uluabat Gölü. Sonra Kars'ta yer alan Kuyucuk Gölü mesela. Yine Kırşehir'deki işte Seyfe Gölü. Bu arada Tuz Gölü ve Van Gölü bu korunan sulak alanlar içerisinde değil sevgili arkadaşlar. Yine ekstra mesela şöyle yazalım. Sultan Sazlığı. Ya bu arada bunlar verilip hani bunlar hangi sözleşmeyle korunuyor diye de sorulabilir sevgili arkadaşlar. Ya da sulak alanların korunması sözleşmesi işte 1971 yılında imzalanmış ve bu sözleşmenin adı nedir diye de size sorulabilir. Tamam, bunlar örnekleri. Evet, devam edelim o zaman 7. sorumuza sevgili arkadaşlar. 7. Evet arkadaşlar, 7. sorumuzdan devam edelim. Ne diyordu 7'de? Ülkemizin nüfus projeksiyonlarına göre önümüzdeki yıllarda yaşlı nüfus oranının artacağı öngörülmektedir. Bu durum ortaya çıkabilecek başlıca sorunlara 3 örnek veriniz denilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın ne diyor bize? Yaşlı nüfus oranı artıyor. Yani yaşlı arttığı için unutmayın SGK giderleri ne olur sevgili arkadaşlar? Artar. Yani SGK giderlerinden kastettiğimiz olay nedir? Emeklilik. Tamam mı? E şimdi SGK giderleri arttı. E o zaman sağlık harcamaları artmaz mı sevgili arkadaşlar? Çünkü ne olacak? Yaşlıların çoğu biliyorsunuz hastanede maalesef. Sağlık harcamaları Ne olur? Artar. Daha sonra iş gücü azalır maalesef sevgili arkadaşlar. İş gücü azalır. Ya da şöyle parantez içerisinde diyeyim. İş gücü açığı ortaya çıkar. Şimdi iş gücü açığı ortaya çıkar. Tamam, hani bu iş gücü açığı ortaya çıktığı için ne olacak sevgili arkadaşlar? Maalesef işte dışarıdan ya da diğer ülkelerden ne almamız lazım? İşçi almamız lazım. Yani bu da büyük bir sıkıntı biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yine bakım ve sosyal ihtiyaçlar ne olacak? Artacak. Bakım ve sosyal hizmet diyelim. Sosyal hizmet ihtiyaçları. Sosyal hizmet ihtiyaçları ne olur? Artar. Çünkü ne oluyor arkadaşlar? Yaşlı artıyor. Tamam, bunları yazdığınız zaman zaten ne almış olursunuz? Puanı rahatlıkla almış oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. 8. soruda. Şimdi 8'de ne var? Bakalım. Ülkemizde 1923-1965 döneminde doğumları arttırıcı yönde politika izlenmiştir. Bakın evet, doğumları arttırıcı yönde politika izleniyor. Belirtilen dönemde doğumları arttırıcı yönde izlenen politika doğrultusunda yapılanlardan iki tanesini yazınız. Evet, neler yapılmış arkadaşlar o dönemde? Evlilik yaşı düşürülmüş. Şimdi evlilik yaşı kızlarda 15, erkeklerde 17'ye düşürülüyor sevgili arkadaşlar. Evlilik yaşı düşürüldü. Tamam. Daha sonra mesela ne yapıldı? Yol vergisi muafiyeti getirildi. Çok çocuklu ailelere yol vergisi muafiyeti getirildi. Kürtaj yasaklandı. Kürtaj yasaklandı. Yani doğum kontrolleri yapılan işte hap ilaç ve benzeri şeyler ne oldu? Yasaklandı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yine şöyle diyelim mesela çok çocuklu ailelere ya da annelere madalya verildi sevgili arkadaşlar. Madalya verildi. Ya da işte madalya değerinde para verildi diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tamam. Bunlar nedir? Doğumları arttırmaya yönelik olan politikalardır diyebiliriz. Evet, gelelim 9. soruya. 9'da ne diyor? Dünyadaki önemli turizm şehirlerinden iki tanesini yazınız. Şimdi burası çok geniş kapsamlı arkadaşlar. Öğretmeniniz size turizm sorabilir, liman sorabilir, sanayi şehri sorabilir, idari şehir sorabilir. Yani bayağı bir fazla arkadaşlar burada sorulabilecek bir fonksiyon. Şimdi, turizm şehirleri. Şimdi turizm şehirleri dediğimiz zaman ilk akla Venedik gelebilir arkadaşlar. Venedik nerede yer alıyor? Kendileri İtalya'da yer alıyor. Yine turizm şehri olarak ve Dubai'yi özellikle son yıllarda arkadaşlar çok fazla turist almasından dolayı bunu yazabiliriz.
Ki ÖSYM tarafından da sorulmuştur. Dubai. Daha sonra mesela İspanya'dan yazalım. Barcelona mesela. Barcelona nerede? İspanya'da önemli bir turizm şehridir diyebiliriz İspanya için. Paris, yani Paris hem başkenttir hem nedir arkadaşlar? Turizm şehridir, moda şehridir diyebiliriz. İşte Paris nerede? Fransa'da yer alır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani bunlar örnekler ne olur çoğaltabilir. Türkiye'den de Antalya diyebiliriz sevgili arkadaşlar buna. Devam edelim o zaman 10. sorumuza. 10. Aşağıda verilen şehirlerin fonksiyonlarını örnekteki gibi yazınız. Şimdi bakalım. Şehir fonksiyonu. New York mesela neymiş? Finans. Ya tabii New York'ta sadece finans da yok. Şöyle mesela birkaç tane daha yazabiliriz. Mesela New York'ta ne var değil mi? Liman fonksiyonu da var. Londra. Londra'nın fonksiyonu arkadaşlar nedir? İdari fonksiyondur. Jakarta. Jakarta da aynı şekilde idari. Yani Jakarta nerenin başkenti? Endonezya'nın başkentidir. Tokyo. Tokyo deyince akla sanayi gelsin. Yine Tokyo nedir? İdaridir. Tokyo nedir? Limandır sevgili arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Johannesburg. Bu Johannesburg nerede? Tabii ilk duyduğumuz zaman neresi aklınıza gelir? Almanya işte Hamburg'dan vesaire gibi. Ama bu neresi arkadaşlar? Güney Afrika'da yer alıyor. Bir maden şehridir Johannesburg. Kırcaali. Evet, Kırcaali nedir? Tarım fonksiyonuna sahip olan bir şehirdir sevgili arkadaşlar. Evet, yazılımızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.